Merhabalar, ben psikolog Gizem. Nasıl yardımcı olabilirim?
Alo, merhaba. Psikolojik danışman Dilara Koç ben. Nasıl yardımcı olabilirim?
Bana biraz daha spesifik örnekler verebilir misiniz? Peki bu durum tam olarak nasıl hissetmenize sebep oldu?
Tüm dünyada ve ülkemizde etkin olan koronavirüs sonucu bireylerde kaygı ve endişe yaratmakta bu durum. Bizler de bu yüzden kaygı ve korkunun yüksek safhada olduğunu bildiğimiz için Atakumlular için neler yapabiliriz sorusuyla başladık. Ve Atakum Kent Konseyi Kadın Meclisi ile Atakum Belediyesi'nin ortak projesi olarak hizmete açıldı psikolojik danışma hatları. Belirttiğimiz telefon numaraları üzerinden bir psikolog ve psikolojik danışman olarak hizmete başladık. Pandemi sonrası oluşan sendromlar, kaygı, endişe, korku, yalnızlık hissi gibi konuların yanı sıra ev içi etkili iletişim, ev içi etkili faaliyetler, çocuklarla iletişim gibi konularda da hizmet vereceğiz. Tüm bu süreçte psikolojik destek vererek Atakum halkının yanında olacağız. En kısa sürede sağlıklı günlerde buluşmak dileğiyle.
Öncelikli olarak koronavirüse karşı duyulan kaygı ve endişe normal. Bunu kabul ediyoruz. Bir miktar kaygı, bir miktar endişe olabilir. Bu çok normal. Bu aslında kişinin hayatta kalması için gerekli olan kaygı ve endişe. Burada dikkat etmemiz gereken temel faktör şu. Bu kaygı ve endişe benim hayatımı ciddi anlamda etkisi altına alıyor mu? Bunu nasıl fark edebilirim? Örneğin uyku problemleri yaşıyor muyum? Uykum bozuldu mu? İştahım değişti mi? Ya da yani kaygı ve yaşadığım kaygı ve endişeden dolayı günlük yaptığım aktivitelerim bozuluyor mu? Kişi aslında bu soruların cevabını biraz aramalı. Kaygısı problemli bir kaygı mı? Yaşadığı endişe gerçekten kontrolsüz bir endişe mi? Karar verebilmek için bu soruların cevaplarını aramalı diye düşünüyorum. Buna dikkat etmek çok önemli. Eğer bu durumdaysak bu süreç ciddi anlamda bizi etkiliyor demektir. Peki bu noktada kendi kendime yapabileceğim şeyler, kendi kendime alabileceğim önlemler neler? Bu bilgileri, bu süreç bağlamındaki haberleri daha önce de söylediğim gibi mutlaka güvenilir kaynaklardan almak çok önemli. Bu haberleri kısa süreli takip etmek, yani hayatımı sadece bu durumdan ibaretmişçesine yaşamamak. Örnek veriyorum, WhatsApp gruplarında yalnızca bu konuyu konuşmamak, sürekli olarak arkadaşlarımızla bu konu hakkında fikir alışverişinde bulunmamak ya da Yani, hayatımızı bu konudan ibaretmişçesine yaşamamak aslında bizim kaygımızı azaltacak durumlar arasında. Yani kontrol altına alabilmemizi sağlayacak temel faktör aslında burada yatıyor. Güvenli kaynakları takip ettikten ve öğrenmem gereken şeyleri öğrendikten sonra bunları bir kenara bırakıp hayatın günlük akışına devam edebilmeliyim. Mümkün olduğunca etmeliyim. Bu noktada tabii ki şunun da altını çizmekte fayda var. Sağlık Bakanlığı'nın bahsettiği önlemlerin farkında olmak, bilincinde olmak ve bunları mümkün olduğunca uyguluyor olmak da aslında gerçekten çok önemli. Bunun da altını çizelim bu noktada. Yine de ne yaparsak yapalım kaygılarımızla baş edemiyorsak, ciddi anlamda bu durum bizi etkiliyorsa, söz ettiğim gibi uykularımız bozulduysa, iştahımız artık değiştiyse ve hiçbir işlevimizi, günlük işlevimizi yerine getiremez durumdaysak mutlaka bir ruh sağlığı uzmanından destek almamız gerekiyor.